Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Çark Çevir Ülkeyi Kap değil de başka bir seviyeye başlıyoruz. Bugün Soğuk Antarktika Savaşı oynuyoruz. Bakıyoruz. Ve şimdi çarkımızı çevireceğiz ama ilk önce internetimizi kapatmayı unutmayalım. Evet arkadaşlar, yaptık. Hemen döndürüyoruz. Kim kimle savaşacak? Evet. Evet. Burak var. Sonra kim kimle kapışacak Burak? Burak var. <gasps> Abi! Aa! Ha tamam, Nasyonel'le kapışacak. Şimdi arkadaşlar nasıl özelliklerini konuşayım. Arkadaşlar şimdi maalesef burada Burak yenilecek çünkü Nasyonel tarafsız ülke bu arada. Bu neden böyle dersiniz arkadaşlar, uğraşamadım maalesef. Böyle gözükecek. Bu yüzden bütün herkes ona devrim yapacak ve Nasyonel'i destekleyecek. Nasyonel saçlısın oğlum. Bu bakalım. Evet, şimdi bu kalsın bir nasyonel. Evet arkadaşlar, nasyonel bu kaldı. Şimdi tekrardan yapıyoruz. Evet, yapıyoruz. Nasyonel sıkıntı çünkü tarafsız. Suban geldi. Güzel, şimdi tekrardan döndürüyoruz. Nasyonel gelirse bu arada Suban'ı da alır, söyleyeyim. Oo. İşte kapışmalık bir şey. Abi şimdi Türkmen'in gücü. His arkadaşlar. Evet arkadaşlar, siz görmediğiniz zaman Oscar Bibli geldi. Şimdi bakalım. Evet arkadaşlar, Türkmen'in bunun kurucusu olduğu için istediğin zaman dağıtabilir ve bunu Türkmen'e veriyorum. Evet arkadaşlar, deniz ekledim. Şimdi tekrardan çevirelim. Evet arkadaşlar, çeviriyorum. Ay. Arkadaşlar bu geçersiz. Evet, çeviriyoruz. Bravo. Sonraki. Ya bu arada nasyonel saldırırsa bütün herkes nasyonele saldıracak. Oo! Oo!
Abi Burak gitti la. Ay Burak gitti la. Abi Burak gitti. Saldıran çünkü Burak ilk gelen saldırandı arkadaşlar. Burak kanka buradan beni izliyorsan Allah rahmet eylesin sana. Bir şey diyemiyorum yani. Evet arkadaşlar, Nasyonel ilerliyor ve ben ben hiç toprak alamadım. Suban da hemen çarkımızı çeviriyor. Evet, çeviriyoruz. Nasyonel saldıran olursa ooo, Nasyonel'in işi bitti. Bakalım kime karşı. Oo, Suban yeni lider. Suban yeni lider. Ama bu sefer herkes Nasyonel saldırdığı için bu sefer Türkmen ve ben de saldırmak zorundayım. Ama Suban'a en büyük parça düştü. Tamam arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Guido, Major ve Mac. Hepsi senin için bu.
Evet arkadaşlar, Suban geldi ve tekrardan çeviriyoruz. Soğuk ANTARKTİKA Savaşı. Kim geldi abi? Türkmen geldi. Evet. Ee, arkadaşlar şimdi sınır komşu. Ama arkadaşlar şöyle bir sıkıntı var. Ben Türkmen'in bütün güçlerini biliyorum ama Suban'ınkini bilmiyorum. Ve bu yüzden bunu Türkmen yapıyorum ve abi ben hiçbir toprak bile alamadım. Sadece Suban topraklarını aldım ya. Neyse abi. Evet arkadaşlar, yaptık. Şimdi yapalım. Türkmen'in artık ama kazanma Türkmen'in kazanmasına gerek yok arkadaşlar, çünkü yanında M U F C olabilir ama arkadaşlar Türkmen Afrika topraklarında olduğu için asker susuzluktan ölebilir ve sınavımızdan asker getirmekte zorlanabilir ve ama çarkı çevir. Evet arkadaşlar, şimdi tekrardan çeviriyoruz. Saldıran kim olacak?
Sen de sevdiğin kıyafetleri yine yeniden giy. Yaşasın Kıyafetler hareketine katıl. Doğayı ve geleceğimizi koru.
Hmm. Evet, saldıran sonunda benim arkadaşlar. Tekrardan söyleyeyim. Türkmen gelecek.
Sanırım. Hadi Türk miyim? Türk min hadi. Hadi Türk min gelsin. Evet arkadaşlar, Türk min geldi. Evet ve ben buradan üzülerek Türk min'e sesleniyorum. Türk min dostum, bye bye. Evet arkadaşlar, Soğuk Savaşı biz kazandık. Antarktika kıtasının tamamı bizim olduğuna göre hepinize bye bye.